Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz Türkiye'de bir süredir Anadolu halkları falancaların dolandırıcılığını, filancaların parasını, pulunu konuşuyor. İsimlerine bile lüzum yok sevgili arkadaşlar. Evet, ne demişti Franco? Biz İspanya'da yüz binlik statlar yaptık. Halkı oralara dolduruyoruz, sallıyoruz, uyutuyoruz. Erdoğan ve Erdoğan'ın ekibi de işte bu şekilde, belki statlara doldurarak değil ama filanca fenomenin parası, falanca zatın Denizbank tarafından dolandırılması, futbolcuların fonlanamaması üzerinden gündemi değiştirdi. Herkes konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarken ele hiçbir şey geçmiyor. Erdoğan ve avanesi Türkiye'yi sallıyor. Her şeye zırt pırt yayın yasağı getiren adalet susuyor. Basın konuştukça konuşuyor, yazdıkça yazıyor, köpürttükçe köpürtüyor. Niye mi? Çünkü Türkiye'deki hakiki problemlerin konuşulmasını istemiyorlar. Bunları konuşurken Türkiye ekonomisini konuşmayın. Erdoğan'ın zulmünü, hırsızlığını, arsızlığını, yolsuzluğunu konuşmayın. Hamas'ı, İsrail'i konuşmayın. İnsanların katledildiğini konuşmayın. Bütün bunlar bir tarafa, Burak Erdoğan'ın gemiciklerle İsrail'e devamlı bir şeyler taşıdığını, zavallı Filistinlileri bombalayan uçakların yakıtının Türkiye'den gittiğini konuşmayın. İç politikayı konuşmayın, dış politikayı konuşmayın. Mesela verilmeyen F otuz beşler, F on altılar, Türkiye'nin Amerika ve Rusya karşısında düştüğü aciz durumu konuşmayın. Erdoğan'ın sağlığını hiç konuşmayın. Bir süredir yine ortalıklarda yok. İrdelemeyin, araştırmayın. Arkadaşlar, bu yapılan yolsuzluklar on yedi yirmi beş Aralık dosyaları yanında ne ifade eder ki? Koskoca bir hiç. on yedi yirmi beş Aralık'ı hiç konuşmayın. on beş Temmuz'u hiç konuşmayın. Evet sevgili Türkiye halkı, Anadolu halkları, çenenizi züğürdün malıyla yorun ama deveyi hamuduyla götüren Erdoğan, A K P'liler, yamyamlar, mafyatik yapılar, uyuşturucu baronları ve benzerlerini, siyasilerin kirli ilişkilerini, muhalefeti hiç ama hiç konuşmayın. Layıksınız. Yaşadığınız gibi yönetiliyorsunuz ve böyle yönetilmeye devam edeceksiniz. Muhabbetle sevgili arkadaşlar, siz siz olun, bunlara değil, gerçeklere bakın, gerçekleri konuşun, gerçekleri ortaya koyun. Bizim ıvır zıvır meselelerle değil, çok büyük problemlerle mücadele etmemiz lazım. Muhabbetlerimle.